Peki komünizm mi büyük, daha büyük tehdit yoksa radikal İslam dinciliği mi? Bugün dünyanın en büyük tehdidi komünizm falan değildir. Radikal İslam'dır kardeşim. Bunların hepsi, bu başarı hepsine büyük bir ümit vermiştir. Endonezya'da ne kadar Müslüman var? Müthiş, en çok Müslüman nüfus orada. Medreselerde devamlı okuyup üflüyorlar. O okuyup üfleyenler bakıyor, aşırı böyle bunalımlı gençler varsa onları kenara çekiyor. Onlara bunu üflüyor.
Ben zaten Pakistan'ı düşünüyorum şu anda.
Şeyde bile Pakistan, en çok Pakistan tabii, Pakistan'da var. Her, her Müslüman olan ülkede ruhban sınıfı iktidarını büyütmek için buna bunu teşvik edecektir. Çünkü bu mesele nedir? Ruhban sınıfının katı iktidarıdır. Yani Taliban'ın başa geçmesi ruhban sınıfının kayıtsız şartsız iktidar olmasıdır. Hiçbir e, şey e, kay, kısıtlama olmadan. Ne diyorum ya, adam kadının yüzü açık, mahkemeye ver değil mi? Bir de Allahu Ekber diyor, bir şeyler okuyor başında. Diz çöktürüyor kadına, İsteyen onu internette bulur. Dondum kaldım ya. Zavallı kadın diz çöküyor, yalvarıyor, yalvarıyor. Tak! Ve bitti. Yatıyor. Yerde.